Merhabalar Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel bir çorba tarifi paylaşacağım. Çorumda düğü çorbası, Sivas'ta ise düğürce kaşı derler bu çorbaya. Rahmetli babam özellikle soğuk kış aylarında kahvaltıda içmeye bayılırdı. Eskiden de köylerde zaten kahvaltıda yanına çökelikle, işte kuru soğanla, yufka ekmekle içtikleri bir çorbaymış. Şimdi önce tencereme, kettle'ımda kaynattığım 1,5 litre suyumu alıyorum. Bu arada birçok yörede ve şehirde yapıldığını da biliyorum bu çorbanın farklı çeşit şekillerde sizin yörenizde yapılıyor mu yapılıyorsa içinde farklı olarak neler katıyorsunuz ismi nedir bunları da yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz belki bize de farklı bir bakış açısı getirirsiniz suyumu kaynar olarak kullandığım için işim kolaylaşacak şimdi üzerine ben şöyle 2 çay kaşığı tuz ilave edeceğim Gerekirse çorba piştikten sonra bakın tuzunu ekstra ilave edebilirsiniz. Suyum tekrar kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir su bardağından bir parmak eksik bakın. Yani tam dolu dolu doldurmadım. Kısırlık ince bulgurumuz var. Yani işte buna eskiden köylerde düğü ya da düğürecek deniyormuş bulgurun ince haline. Kısırlık bulgurumu da tencereme ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp bulgurumu pişmeye bırakıyorum. yan ocakta kaynarken bir tane tava aldım diğer ocağa İçerisine şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave edeceğim. Aslında eskiden köylerde tereyağı ile yaparlarmış bu çorba'yı, ama tereyağı çok çabuk yanıyor ve daha da böyle ağır bir lezzet ortaya çıkıyor. Biz çok alışkın olmadığımız için ben sıvı yağ ile yapmayı tercih ediyorum. Şimdi içerisine yemeklik olarak doğramış olduğum bir orta boy kuru soğanım var. Çok aşırı ince ince kıymadım. Bunu ilave ediyorum iyice ısınan yağıma. Ve soğanlarımı yağın içinde güzelce böyle ara ara karıştırarak karamelize olana kadar pişiriyorum. Yani hafif böyle kızartacağız. Çok yakmadan ama o hafif kızarık rengi alacağız. Soğanımız kavrulurken bu arada bulgurumuzu da ihmal etmeyelim. Arada böyle karıştıralım. Piştiği anda altını kapatabiliriz. soğanların çok güzel karamelize oldu görüyorsunuz çok fazla da yanmasına izin vermeden o güzel kokuyu aldıktan sonra ben içerisine bir yemek kaşığından biraz az tereyağı ilave ediyorum lezzetini böyle daha çok arttırmak için hoşuma gidiyor içinde güzel oluyor isteyenler eklemeyebilir tereyağımı da eridikten sonra soğanımız hazır Şimdi hazır olan soğanımı çorbama katacağım. Ama çorbamın altını kapattım. Çünkü birazdan böyle cos diye güzel bir ses duyacağız. O arada üstümüze başımıza da çok fazla sıçramasın. Kazalar yaşamayalım diye. Çorbamızın altını kapatalım. Ve şöyle soğanımı yavaşça ekliyorum. Çorbamın altını birkaç dakika önceden kapattığım için çok fazla böyle etrafa sıçramadı güvenli oldu bu şekilde. Hemen şu çorbanın kenarından şöyle bir kepçe alacağım. Tavamın dibini iyice sıyıracağım. Ve çorbamın altını yine açtım. Sadece bir iki taşım kaynatacağım. Tuzuna bakacağım. Tuzu da iyiyse kapatacağım. Bu tane oranını siz sevdiğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Birazdan soğanımızın o karamelize rengi çorbamıza çok güzel bir şekilde çıkacak. Çorbamı 3-4 dakika daha kaynattım. Bakın görüyorsunuz o soğanın karamelize rengi özellikle şöyle bırakınca yüzündeki yağ da direkt belli oluyor. İçine çok güzel bir şekilde çıktı. Hiç öyle ekstra salça falan eklemenize gerek yok. Doğal orijinal haliyle gerçekten çok güzel ve lezzetli. Burası 1,5 litre çorba. Ortalama 4-5 kişiye çok güzel bir şekilde yetecektir. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve servis aşamasına geçiyoruz. Çorbamı servis tabağına aldım. Şöyle duman üstünde sıcacık şifa ile afiyetle güzel güzel içebileceğiniz hafif lezzetli ve besleyici bir çorba. Mutlaka denemediyseniz bugüne kadar denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Sevgiler diliyorum.